Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz köprü Tower Bridge. Günaydın arkadaşlar. Bugün Londra'da nadir yağmursuz sabahlardan biri ve ben şu anda Londra'nın şirin renkli evleriyle ünlü Notting Hill semtindeyim. Burayla ilgili size göstermek istediğim bir diğer şey ise Portobello Market. Portobello Market aslında Portobello yoluna kurulan bir pazar ve pazar günleri dışında her gün kuruluyor. Bu arada maskeden sesim ne kadar anlaşılıyor hiç bilmiyorum ama gördüğünüz gibi sözümü tutuyorum. Seyahat etsem de gayet güvenli bir şekilde seyahat ediyorum. Arkadaşlar, genellikle sessiz sakin bir semt olan Notting Hill bu Covid zamanı daha da sessiz olmuş. Sessiz ama gayet güzel bir semt. Gelirseniz kesinlikle uğramanızı tavsiye ederim. Özellikle de pazar günü dışında uğrayın ki pazarına da katılabilin. Ayrıca duyduğum kadarıyla burada ev kiraları bir hayli pahalıymış. Yani eğer burada oturan birini duyarsanız bilin ki gerçekten zengindir.
Or to go on this side.
Arkadaşlar, bu arada şu anda hafiften yağmur başladı. Karşımdaki insanlar şemsiyesini çıkardı bile. Benden size tavsiye, hava durumuna güvenmeyin. Her zaman yanınızda bir şemsiye taşıyın. Çünkü bugün hiç yağmursuz gösteriyordu. Arkadaşlar, internette Notting Hill diye arattığınızda karşınıza çıkan renkli evleri gördüğünüz yer burası. Burası Portobello yolu.
No way. No. Oh. Hey.
Where I live in, and I can't remember it is Germany.
Arkadaşlar ne yazık ki Covid Portobello yolunda vurmuş. Eskiden her yerden bir şeylerin çıktığı canlı cıvıl cıvıl Portobello sokağı şu an neredeyse bomboş. Eğer siz buraya Covid'in son bulduğu bir zamanda geliyorsanız, ki öyle umuyorum, mutlaka buraya uğrayın. Burada dünyanın çeşitli ülkelerinden, sokak yiyeceklerinden tutun da eski takıcıların olduğu, vintage mağazaların olduğu yerlere kadar her şey var. Her şeye rağmen bu yolda yürümek yine de çok güzel. Her şeye rağmen yine de benim çok hoşuma gidiyor burası.
£5, yeah?
Hello. <laughs>
Fiver. Nice one.
You let pictures get taken up.
No, it's a fiver.
Yeah, so, but I guess it's
A few moments later.
Şu an Tower Bridge, Tower of London ve London Bridge'in de bulunduğu Tower Hill meydanındayım. Buraya metro ile Tower Hill istasyonunda inerek ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar zamanda Beyaz Kule olarak da bilinen Londra Kulesi'nin yapılışının asıl amacı Kraliyet Sarayı suçlularının tutulacağı bir tutuk evi olarak kullanılmakmış. Yani aslında bu kule zamanda çok idama ve işkenceye tanıklık etmiş. İçerisine girmek için de bilet almanız gerekiyor. Bileti online olarak veya burada alabilirsiniz. Benim sınırlı bir bütçem olduğu için ben giremiyorum. O yüzden size sadece dışarıdan göstereceğim. İnternette okuduğum kadarıyla içerisinde de kraliyet döneminden bazı mücevherler ve dönemdeki işkence ve idama ait bazı şeyleri görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar, içeriği gezmek isterseniz biletleri buradan veya online olarak satın alabilirsiniz. Veya şu şekilde içeceğinizi veya fish and chips ya da ne yemek isterseniz onu burada bir yerlerden alıp manzaranın tadını da dışarıdan çıkarabilirsiniz.
Reality is they can't even do like corporate CSF, like it's.
Burası Tower Bridge. Londra Kulesi'ne yakınlığından dolayı Kule Köprüsü ismini almış.
Claro, te quita un 10% de si cobras el doble.
Ah, te quito un 10% del sueldo.
Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz köprü Tower Bridge'in en önemli özelliği açılır kapanır bir köprü olması. Nehirden geçen ve yük taşıyan gemilerin geçimine izin verebilmek için köprü günün belli saatlerinde açılıyor, sonra tekrar kapanıyor. Tabii ki benim şansıma kapalı an denk geldi. Ama siz ziyaretiniz tarihlerine bakarak, saatlere bakarak ne zaman açılıp kapanacağını internetten bakabilirsiniz. Ziyaretiniz süresine denk geliyorsa bu köprünün açılışını da izleyebilirsiniz. Burası iki katlı bir köprü. Gördüğünüz gibi ben üst katındayım şu an. Yandan arabalar, otobüsler geçiyor. Burada da benim olduğum yerde yürüyüşe çıkan, koşuya çıkan ve bisiklet süren insanlar var. Arkadaşlar, şurada birinin tutuklandığına şahit oldum. Sanırım üstünde yasa dışı bir şey bulundurmaktan.
You need to stand this side and get the bridge in it.
Yes. <laughs> Ve arkadaşlar, burası da London Bridge. London Bridge 1750 yılına kadar Thames Nehri üzerindeki bulunan tek köprüymüş. Fakat bence şimdilerde Tower Bridge'in yanında biraz gösterişsiz kalıyor.
What follows is a brief construction montage.
Merhaba arkadaşlar, bu akşamüstü Londra'da yağmurlu bir akşamüstü ve ben yine Londra'yı çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar yağmur çok arttı, o yüzden bu videoları telefonla çekiyorum. Yalnız şunu söylemek istiyorum, ben bu şehre aşığım. Gerçekten bu şehre yağmuruna da soğuk havasına da hepsine aşığım.
We hope you enjoyed this brief construction montage.
Arkadaşlar burası Londra'nın kalbi Oxford Circus. Ve Londra'da alışkın olduğumuz şekilde yağmurlu bir havada çekim yapmaya çalışıyorum. Ve tam metro istasyonundan indiğinizde sizi karşıda 3 katlı bir Topshop karşılayacak. İçinde yiyecekten tutun da kıyafete kadar, tırnak bakımından tutun da teknolojik aletlere kadar her şey var. Kesinlikle girerseniz çok zaman kaybedersiniz.